Bak geçen de burada şey oldu, gene bir toplantı oldu. Ee, ha şeyde, e, İSAV'da, İFA, ya İSAV, ha, İslami İlimler Araştırma Vakfı var. Bu Ali Özey'in başkanlık yaptı oraya. E, getirdiler oraya Kur'an-ı Kerim bilmem ne, ne, ne meselesiyle alakalı. Getirdikleri adamlar şeyler, e, e, Cabir İbn Hamid, ondan sonra e, Hasan Hanefi, e, Arakon, e, bu adamlar, bu adamlar e, modernist tipler bunlar. Yani e, İslam'a yeni izahlar getirmek, hatta ve hatta biraz da İslam'dan taviz vermek suretiyle efendim e, Batı'yla paralellik falan e, uzlaşma yana olan efendim adamlar konuşturuldu şeyde, sempozyumda. Yani e, çok iyi yetişmek lazım. E, temel hakikatlere çok iyi vakıf olmak lazım. Hatta bunların felsefesini çok iyi yapmak lazım. Bu adamları karşında tutunabilmek için. Yani şu an yapılan çalışmalar e, var ortalıkta ama yani bu e, kafa, bu fikirler çok daha hızlı gelişiyor. Dün mesela bir kitap aldım. Cizvitler diye. Cizvitler. Bu Hristiyanlıkta bir tarikat bu. Cizvit tarikatı. Hatta Sultan Fatih zamanında işte Bizans'a yardım eden adamlar var. Cizvitler vesaire. Çok eski bir cemaat bu, Hristiyan cemaati. Aldım ondan sonra e, en son kapakta e, kitabı basım yayınlayan doktora tezi yapan adam diyor ki dinler arası diyalogun diyor ilk diyor temsilcileri bunlardır diyor. Adam bu konu için bunu yazmadı bu kitabı. Nedir bu Hristiyan tarikatı? Bu Cizvit tarikatı. Çünkü yani çok kişileri etkilemiştir. Bugün Batı'nın efendim kafasını, Batı'nın anlayışını ve düşüncesini yönlendiren e, bir cemaat bu. Ondan sonra e, çok etkili. Hala bugün Batı'da bu adam Ignatius var. Bunların başı. Bu adamın yani şeysi, Hristiyanlık anlayışı e, revaç bulmuştur.
Şu an devam ediyor hala.
Gene devam ediyor tabii yani. Ve düşün ki yani yüzyıllar önce dinler arası diyalog tezini ilk defa geliştiren gavur Ignatius. Ve bugün dinler arası diyalog nerede nereye geçiyor, gidiyor ve uğruyor. Oraya baktığımız zaman yani çok tehlikeli gelişmeler var.
Şimdi şey açmışlar hocam, dinler arası diyalog adı altında kilise, havra, cami bir arada.
Ee,
Yani
Batı'ya şirin gözükecekler güya işte Avrupa Birliği'ne bizi al diye falan filan yani. Biz eski Türkler gibi, Müslümanlar gibi barbar değiliz, kafa kesmeyiz, işte şeyiz, e, homojen bir varlıkız, esnekiz, hoşgörüden yanayız falan filan. Avrupa'ya şirin gözükmek suretiyle Avrupa'dan gelecek olan tehlikeleri bir yerde durdurmak gibi ama Batı bunları yutmaz.
yiyecek mi onları?
Ya Batı yer mi onlar ya sen de ya.
Batı sana diyor ki Halil sen bana altı yüz yıl tekme attın. Babandan ve dedenden ben bunun intikamını alamadım. Önce bu hesapları bir görelim diyecek. Ne yapacaksın sen peki? Yani o kadar durmaksızın sürekli böyle kaşıması geliyor böyle. Sıkıntıdan ve stresten böyle vesaire. Bereket gaflet var ki bazen ya takmıyoruz kafaya da öyle işte biraz gezebiliyoruz, oynayabiliyoruz, bilmem ne, rahatlayabiliyoruz. Yoksa gelişmeler çok fena, çok fena. Şu an yazılan kitapların binde bir tanesi belki, o da var mı bilmiyorum yani. Binde biri ancak bu türlü gelişmelere karşı cevap hazırlayacak mahiyette. Öbürleri bakıyorum hepsi de yani ne yazılıyorsa hepsi olayın gerisinden geliyorlar. Hepsi olayın gerisinden geliyor. Ben ütopik konuşmuyorum, hayali konuşmuyorum. Girin işin içerisini göreceksiniz. Yani şu an biz oyalanıyoruz, senin anlayacağın. Ve vakit kaybetmek, kaybetmekten başka bir şey yaptığımız yok. Evet, bunlar bize, bize şu an bizi teselli ediyor bunlar. Ama bunların peki onlara karşı savunulması nasıl olacaktır? Bu noktada hiçbir çalışma yok.
on kişi Avrupa Birliği'ne girmeyi savunuyor hocam. Bir kişi itiraz ediyor. Yani onların vermiş oldukları tezlere karşı. Gerisi hepsi hiç, hiçten geliyor. Hep bunlar bizim yararımıza diyor. Kıbrıs'ı vermek diyor. Türkiye'nin diyor işte.
Çok fena, çok. Of. Vel veccül hadi aşar. Peki, vel veccül hadi aşar. Cumartesi gün bir Japon'la görüştüm. Hatta kucaklaştık, mucaklaştık vesaire. Ben ayrılıyordum. Ee, bana dedi ki iyi akşamlar dedi. Dedim esselamu aleyküm. Aleyküm selam dedi bana ondan sonra. Türkçe öğrenmiş. Doktora çalışması yapıyor. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Bunu araştırıyor. Bir tane Alman vardı. Onu da geçen hafta gördüm. O Alman da Nurculuk üzerine çalışıyor. Bütün dergi, makale, kitap, mitap hepsi toplamış adam. Şimdi bir de Nurculuğun önderleri ve ayakta kalan simaları, Nurculuk hareketini yönetenlerle görüşüyor. İşte bir de kırkıncı Hoca'dan bahsetti bizim kitapçı arkadaşına. Dedi ki tamam dedi, aldığım habere göre buradaydı dedi kırkıncı Hoca dedi. Ondan sonra bugün Erzurum'a döndü. Erzurum'a gideceğim şimdi buna görüşmeye dedi.
Takibe bak.
Adamlar böyle çalışıyor adamlar. Biz böyle kafamızı soktuk böyle kuma böyle, böyle gidiyoruz. Ama onların arkasında devlet var. Benim arkamda bir tane Müslüman dahi yok. Ben nasıl yapacağım peki?
Adam ona göre Nurculuğu işleyecektir. İcabında yarın Avrupa Birliği'ne bir rapor sunacak adam. Diyecek ki siz Türkiye alıyorsunuz ama Türkiye'de Nurculuk diye bir efendim şey vardır diyecek. Bir akım vardır. Bu adamların fikirleri bu, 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 budur diyor. Yarın diyor içinize diyor Türkiye'de bir sorun oluşturabilir diyor. O adamların şu an diyor Türkiye'de hakim. Sen ne yapıyorsun peki? Türkçe kitap okuma. Bir okuma bakalım, hadi bakalım. İleride görüşürüz.
Hocam hadi Nurculuk öyle bir şey olabilir de bu Merzifonlu'yu araştıran acaba niye araştırıyor?
Var. Mer, Mer, Merzifonlu çok kuvvetli mesela siyasi kafası olan bir adamdır. İcabında Japon'da ondan alacağı şeyler var. Rusya mesela şey yapıyor. Nedir? Dünyanın en büyük pamuk üreticisi Rusya. E, Orta Asya'daki o çöllerde pamuk yetiştiriyor. Niye? Adam şey diyelim mesela Bartol'u Rus tarihçisi. Rus tarihçisi o dönemin mesela eski dönemlerde Türklerin oradaki bulunduğu dönemlerde efendim çöllere sulama teşkilatlarından bahsediyor ve Türklerin burada yetiştirdikleri mahsulleri konuşuyor vesaire. E, Rusya bugün o tarihçinin yazmış olduğu bilgiler dayalı olarak şeyde efendim Orta Asya çöllerinde şey yetiştiriyor adam. Pamuk yetiştiriyor. Bak bir çölü araştırmanın ne manası var? Buyur. Ama adam nereye geldi? Japonlar şimdi Orta Asya'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Tacikistan'da, Sibirya'da araştırma yapmak istiyorlar. Ruslar izin vermiyorlar. Anla yani adam ilim noktasında nereleri zorluyor ki nereleri araştırsam ne çıkartırım ondan sonra e, adam yani alacağı bir şeyler var. Türk tarihi üzerine çok ilgileniyorlar şeyler. Nedir elin gavurunu? Çünkü Türk, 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 Türklerde büyük medeniyet kaynağı var.
Japonlar mı hocam? Hepsi.
Hmm.
Hocam eski kitaplara baktığımız zaman da yani dünyadaki diyelim ki üçte ikisi Türkler gibi yani. Diyelim ki Orta Asya öyle, diyelim ki Avrupa devletlerindeki oradaki kavimler göçü olmasından dolayı.
Şimdi dün mesela bir kitap aldım. İslam'a girmeden önceki Türkleri inceliyor. Hani neydi Türkler mesela? Ahlakı, karakteri, askerlik, giyim, kuşam, şu, bu vesaire falan filan. Mesela bir at kültürü neydi? Neler yazıyor adam neler, neler yazıyor neler. Bir kılıç kültürü neydi mesela? Neler yazıyor neler. Bir yeme içme adetleri neydi vesaire. Neler neler neler. Bugün Amerikan Komando Teşkilatı'nın dağlarda iki ay, üç ay kaldığı zaman neler yiyebilir, neler yemesi lazımdır noktasında en zengin malzemeyi bizde buluyorlar. Çünkü ordu savaşa gittiği zaman üç ay, dört ay at sırtına gidiyor. Mesela kuru erik, kuru peksimet, kuru dut, şu bu bilmem ne ve bu malzemeleri buluyorlar. Ona göre adam e, komandonun efendim yiyeceklerini hazırlıyor. E, biz hala okuyalım mı okumayalım mı, maziyi eskiyi okuyalım mı okumayalım mı tartışmasını yapıyoruz biz. Çok fena çok.